Kanalıma yeniden hoş geldin. Uzun bir süre sonra makyaj videosuyla karşınızdayım ve N Y X'in bu Bare With Me fondöteniyle direkt makyaja başlıyorum yine lafımı uzatmadan. Fondöteni sıkmaya çalışırken biraz üründen bahsetmek istiyorum. Aldığımdan beri elimden hiç düşürmediğim bir ürün oldu neredeyse, çünkü günlük makyajımda çok fazla kapatıcılık arayan bir insan değilim. O yüzden yapı olarak da doku olarak da e, çok çok sevdiğim bir ürün oldu ki son zamanlarda Essence'in Insta Perfect fondötenini bulamıyorum hiçbir yerde. O yüzden ona muadil olarak da bunu gösterebilirim aslında. Bunu da yine ıslak süngerimle yayarak uyguluyorum. E, şunu fark ettim bu arada, <laughs> yüzümde bir yorgunluk var ama bir nemrutluk da var fark ettiyseniz. Bu makyaj güzelleştikçe yüzüme de yansıyor ve daha güler yüzlü olmaya başlıyorum. Bütün videolarımda var bu neredeyse. Öyle söylemek istedim. Fondöteni yaydıktan sonra kaşlarıma geçiyorum. N Y X'in bu yine Bare With Me serisindeki kaş sabitleme jeliyle kaşlarımı yukarıya doğru tarıyorum. Kontür olarak da Kiko'nun bu kontür stick'ini kullanacağım. Daha böyle sonbahar sıcak tonlar kullanacağımız için bunu kullanıyorum kontür içinde. Yanaklarıma ve burun ucuma e, ne az ne de çok denecek kadar uyguluyorum ve dağıtmak için geliyorum birazdan. Eskiden süngerle uyguluyordum ama şu an Duo Fiber bir fırçayla uyguluyorum. Naşita'nınkini kullanıyorum ben. Bununla yavaş yavaş yukarıya doğru aşağıya taşırmadan dağıtıyorum kontürü. Kapatıcı adımına geçiyorum. Kapatıcı olarak bu ikiliyi kullanacağım. Yine L'Oreal'in rengi bir tık daha sarı olduğu için bunu e, kapatma işlevinde, MAC'i de aydınlatma için kullanıyor olacağım. Çok az koymanız yeterli. E, bir tık kuru bir e, kapatıcı aslında. O yüzden nemli süngerle uyguluyorum falan ama eğer göz altlarınız kuruysa sonraki bitişi için de sıkıntı yaratabilecek bir ürün. Ama göz altlarınız e, normalse ya da biraz daha yağlıysa çok memnun kalarak kullanabilirsiniz ki aslında örtücülüğü de yoğun olan bir ürün. Ama kuru göz altlarında dağılımı da zor olduğu için böyle yama yama da durabilir.
MAC'in kapatıcısını alıyorum. Bunu da göz altlarımdan bir tık daha aşağıya gelecek şekilde daha aydınlık durması ve e, göz alt kirpik diplerimde birikmemesi için yine nemli süngerimle yayarak uyguluyorum. Allık adımına geçiyorum, artık kızmayın diye markasını <laughs> söylemeyeceğim. Böyle pofidik bir fırça alıyorum ve e, göz altlarımdan yanaklarıma doğru uyguluyorum allığı. Bunu e, sürekli yapıyorum bu ara ve allık sevmiyordum eskiden biliyorsunuz ki ama bu sıra çok hoşuma gidiyor bu uygulama. Yanaklarıma illa böyle elmacık kemiklerime getireceğim diye uğraşmıyorum da daha çok e, göz altımda kalmasına dikkat ediyorum. Yüzümün daha yüksek görünmesi için. Pudra adımına geçiyorum. Söylene söylene bitirdiğim pudramı kullanıyorum. Yine çok hafifçe göz altlarımdan geçmem yeterli oluyor ürünün çizgilere dolmaması için. Ve beni ben yapan maskara adımına geçiyorum. L'Oreal'in Paradise'ını kullanacağım. Önce kirpiklerimi kıvırıyorum. Daha sonra e, maskarayı alıyorum ve sürmeye başlıyorum. Bu yenilenen formülü Paradise'ın ve kesinlikle ilkinden çok daha iyi. Çünkü ilkinin kuru olmasıyla ilgili birkaç şikayetim vardı biliyorsunuz ki. Bu düzeltilmiş ki zaten farkı göreceksiniz birazdan. Son olarak da dudaklarıma geçiyorum. N Y X'in bu dudak kalemini alıyorum. Dudaklarımı çerçeveliyorum ve ruj için geri geliyorum. Ruj olarak da Huda'nın bu rujunu kullanıyorum. Gerçekten bir sonbahar ruju ne olmalı deseniz bu olmalı derdim sanıyorum. O yüzden severek kullandığım bir ruj bu mevsimlerde. Gerçi artık pek bir manası olmasa da ruj sürmenin. Sonra da Flormar'ın bu kahverengi kalem eyeliner'ını alıyorum ve çil yapmaya başlıyorum. Çünkü seviyorum, artık alıştım bu adıma ve her makyajımda kullanacağım sanırım. Çil de yaptıktan sonra makyajımı sonlandırıyorum. Video bitti sanıyorsunuz ama bitmedi çünkü buna alternatif olarak bir iki seçenek ve bir değişiklik daha ekleyeceğim birazdan.
Toparlanmamış daha daha geç.
Fırçalamak istiyorum. Ne makyajı yapacaksınız? Şimdi biz bu aralar, ya ben geçen sene Şevval bu aralar ülkenin en çok linç yiyen
Değil ve insanlar diyor ya bu kız bu programın formatını biliyor. E gidip de o masaya niye oturuyor diyorlar.
Ama bu programlar evet.
Böyle değil de anlaşma böyle değildi ve şöyle
Pazartesi, cuma okuyor okuyor öğrendik, buraya yerleşti. Öğrenmek diye bir şey yok zaten.
ama şu, evet şuna da katılıyorum. E tamam o ünvanı
Evdeydi.
Çok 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 minik bir değişiklikle şunu yapıyorum. Bir gloss alıyorum. Bunu e, direkt üzerine değil de böyle parmağıma alarak hafifçe dokunduruyorum dudaklarıma.
Evet, o ama Türk arkadaşlarım da çok fazla var.
Ruju daha parlak bir hale getiriyorum. Bunu şöyle daha çok seviyorum aslında.
Onlarla da Türkçe
Allık olmadığında, yüzünüz daha soğuk kaldığında
Türkçem bozuldu şu an.
Onlar da nasıl hissediyorsan İngiliz mesela istersen İngilizce.
sadece maskara ve böyle parlak bir ruj görünümüyle de çok hoş oluyor. Ve ikinci makyaj alanı, aslında ikinci makyaj diyebilirim bence.
Yani bunu yapamam, yapamam yani. Parayı alayım.
Farlı bir uygulamaya geçiyorum. İlk önce gösterdiğim sıcak açık kahve tonu alıyorum ve geçiş kısmına dağınıkça uyguluyorum. Daha sonra yine aynı fırçaya daha koyu sıcak kızılımsı bir kahve alıyorum ve bunu da göz kapaklarımın üzerine oturtuyorum. E, çok basit ve renklerin güzelliğinden dolayı da çok özenli görünen bir makyaja dönüşüyor bence bu adım. O yüzden e, çok fazla yapmayı sevmiyorsanız bile kolayca uygulayabilirsiniz bunu. Daha sonra gözlere yoğunluk verdiğim için rujumu siliyorum ve alt kirpik diplerime de koyu olan farı uyguluyorum hafifçe. Bu sefer de N Y X'in bu dudak kalemini alıyorum. Dudaklarımda daha az belirgin durabilecek bir şekilde çerçeve yapıyorum yine. Ruj olarak da bunu tercih ediyorum ama göz makyajıma göre daha pembemsi kaldığı için bunu ısıtmak istediğimden Flormar'ın bu rujuyla da hafifçe üzerinden geçiyorum yine.
Her videoda yani illa bir yere
Ve videonun sonuna gelmiş oluyoruz. İki makyaj da çok içime sindi. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir ve izlemekten keyif almışsınızdır. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve yeni video fikirlerinizi paylaşmayı unutmayın benimle. Hepinizi öpüyorum.